Ya ne yapıyorsun ya birader? Uzayda fren mi yapılır? Yol boş a**ına koyayım, görmüyor musun?
Arkadaşım arkadan koyuyorsun, hatalısın. Hala neyin tırıvırısı ki bu? Sıçtın geminin ağzına ya.
Ya yok be abicim, abartma. Biraz pastacıyla bir de usta arkadan buna çekişte vuracak tak tak. O yamukluk düzelir her türlü.
Yani nereden baksan bir iki yüz liralık işi var be abi bunun.
<laughs> Oo, ne yaptın ya? Yok o kadar veremem ben. Zabıt tutturalım o zaman. Bak arayayım ben polisi.
<laughs> Yok be abicim, arama şimdi polisi molisi, ne gereği var?
Hayırdır? Sen bir çekindin polisten.
Efendim bu gemi aradığımız direnişçilerin gemisiymiş.
Eyvah, inzibatlar.
Ne diyorsun? Çabuk yakalayın, çabuk çabuk çabuk.
Eyvah, bizi buldular. Trisipi Orhan, bu önemli bilgileri alıp hemen Hacıvan Garubi'ye götür.
Flash disk mi o? Ulan uzayda yaşıyoruz. dört gigabaytlık bellek mi kaldı? Virüs yok değil mi bunda?
Ya yok virüs mürüs. Hadi çabuk ol. İmparatorluğun adamları geliyor.
Boş yer kaldıysa film filan koyaydın.
Allah aşkına gidin buradan çabuk.
Tamam be, bağırma. Çalışmazsa getiririm ha, biliyorum dükkanı. Yürü Arto, gidiyoruz.
Gülveydir.
<laughs> Orucuken uzayı dokanıyor bana bir ya. Başım bir garip oldu. Ne kadar var lan iftara?
Son bir dakika efendim.
İyi iyi, gelelim sana prenses. Duydum ki direnişçileri organize edip imparatorluğa saldırı planları kuruyormuşsun. Eğer bize direnişçilerin saklandığı yeri söylemezsen, gezegenini yok ederim anam avradım olsun.
Bilmiyorum nerede olduklarını, yemin ederim.
Hmm, öyle mi? Peki o halde ölüm baldızını ateşleyin.
Efendim top atıldı. Uzay için iftar vakti.
Gördüm gördüm.
Hayır! Olamaz!
Hadi Allah kabul etsin. Hurma yen mi kız?
Seni aşağılık, nasıl yaptın bunu? Nasıl, nasıl, nasıl?
Alın götürün bunu. Sofrayı da kurun. Ne var yemekte?
Nohut, pilav ve cacık efendim.
Oh, kullacı da patlattık mı ardından. Ben vurur kafayı uyurum her türlü. <laughs>
Eskiden hep dutluktu buralar la. Na yazın böyle böyle dut toplardık babayla.
Ya Hacı Var amca, beni ne zaman mektebe götüreceksin?
Ya oğlum Sabri, dut dedik hemen karıya kıza gidiyor aklın. Hadi yavaştan eve dönek, nenen sofrayı kurmuştur. Baksana güneş de batıyor.
İki tane güneş var amca. Hangisi batıyor, hangisi doğuyor?
Vallahi ben hep sağdakine bakıyorum. O doğrusu diyorlar ama diğeri beş dakika geriymiş.
Selamun aleyküm ağalar.
Selamü aleyküm.
Ve aleykümselam. Buyurun, kime bakmıştınız?
Birader Çerkeşli köyünü arıyorduk. Bu Hacıvan Kanobi diye biri varmış.
Buyurun benim.
Ha hocam, şimdi biz Bolat gezegeninden geliyoruz. Prenses Yıldız bu flash diski size vermemizi istedi.
E mail ataymış.
Ha sen çok bil koyayım. Allah Allah. Karının bir bildiği var herhalde.
Dur bakayım neymiş lan? Hmm, ee, bak sen.
Ana herifte U S B iki sıfır var iyi mi?
Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Vay canına. Allah Allah.
Ne diyor Hacı Var amca?
Bizden yardım istiyor hatun. Büyük mevzu kopacakmış. Emanetleri alın gelin diyor. Al bakayım kompüter. Yürü Sabri, otopazarına gidelim. Şöyle ikinci el bir uzay gemisi neyin alalım da prensesi kurtaralım.
Bir su dökseydin bari şuna. Orana burana soktun.
Eyvah, çevirme var.
Bende ehliyet yok. Hacı Var amca ne yapacağız ha, ne yapacağız?
Çek sağa, çek sağa, çek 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 sağa çek. Ehliyet ruhsat görelim.
Abi bizim ev şurada hemen bakın. Yandan sağa giderken böyle dönüyoruz.
<clears throat> Gerek yok ehliyete ruhsata.
Gerek yok ehliyete ruhsata.
Buyuralım, devam edelim.
Buyurun devam edin.
Nasıl yaptın hacı amca bunu? Ha?
Baba tarafı Caday'dan geliyor bizim ya. Forsumuz var mekanda evladım. Rahat ol sen. Selamun aleyküm. Birader, bunun en son fiyatı nedir?
Ya vallahi en son otuz iki bin beş yüz ha.
Şimdi ben bunun tramer kaydına baktım mesajına. yedi bin beş yüzlük bir kazası çıktı. Neresinde bu?
Sağ arka çamurluk değişti. Bir de kapıda lokal boya var.
Ben bunun rengini sevmedim ya. Tek kapılısı yok mu bunun?
Ya bu tek kapılının ikinci eli sıkıntılı, elinde kalı.
Ya evladım, gezmek için almıyoruz bunu. Prensese götürsün kafi.
Asiler buradalar.
Lanet olsun Chewbacca. Geçen gün Twitter'da kaosun fetişisim diye yazmıştım. Bulurlar beni. Çabuk binelim gemiye.
Hacı amca ne yapacağız?
Yürü yürü, atlayın gemiye.
Aa, yaklaşıyorlar, arkamızdalar.
Allah'ım! Ölmek istemiyorum. Ben de update bile olmadım. Hala manuel takılıyorum.
Proton ateşleyicileri hazır mı? Hyper speed kalkanları hazır mı? İbrahim Erkal? Peki İbrahim Erkal hazır mı? O halde ışık hızına geçiyoruz.
Arkadaşlar hayırlı günler. Bir ehliyet ruhsat alayım. Hız limitini aşmışsınız, ne oluyor? Alkol kontrolü yapmak zorundayım. Ne oluyor? Üfle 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 üfle. Üfle, dumanı bırakma. Dumanı bırakma. Dumanı bırakma. Oh. Oh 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 oh. Gördün mü bak seksen çıktı. İçmişsiniz belli, içmişsiniz. Üzgünüm ama gemiyi bağlamamız gerekiyor. Ne oluyor? Gemiyi bağlamamız lazım. Ne oluyor lan Gorgor? He? Bağ mı diyorsun? Bağ mı diyor lan arkadaşınız? Bağ mı diyorsun lan? He? Ne oluyor Gorgor? Vallahi canını yakarım ha. Bu gemiyi de bağlayacak.
Aa, ya hep frenler tutmuyor, duramıyorum.
Lan! Buraya gelin oğlum. Ne oluyor oğlum? Nereye gidiyorsunuz oğlum? Canavarı nereye götürüyorsunuz oğlum? Oğlum! Oğlum!
Bu ne ya? Ay mı bu?
Ne ayı lan? Bu ölüm baldızı. İmparatorluğun ölümcül silahı. Prenses de burada tutuluyor olmalı.
Oo, size doyum olmaz. Bize müsaade, öyle ölümcül mü ölümcül kelimeler geçiyorsa ben kaçar aga.
Burada prensesi kurtarmaktan bahsediyoruz. Bizi oraya götürmelisiniz.
Ulan prensesi kurtarınca ne olacak sanki? Madalya mı takacaklar? Takarlar mı lan abi?
Sen ne diyorsun ya? Bütün kredi borçlarını kapatırlar, Allah canım alsın ya.
Ne? Ne dedi?
Ne bileyim lan ben robotum diye her boku ben mi bileceğim? Guri gurik bir şeyler dedi işte. Allah Allah. Sen de adam gibi konuş lan, ne öyle kuttiri buttiri. Zaten robot diye aldık. Cook Plus doğrayıcı çıktı. Olsun ama işe yarıyor vallahi. Zerzevat merzevat ne varsa affetmiyor. Paslanmaz çelik bıçağı ve ayarlanabilir hız kontrolünün olması da cabası. Ne güzel konuştum be. Benden iyi reklamcı olur.
Sen onu bana bıraksana. Akşam patates yemeği yapacağım da.
Ah, ah, ne oluyor ya?
Bir güç bizi etkisi altına aldı. Gemiyi kontrol edemiyorum. Bizi kendine çekiyor.
Ne oldu lan? Niye çağırdınız beni?
Efendim, Asilerin gemisini yakaladık.
Öyle mi? İyi iyi. İyice bakıverin içine. Bulunca da bağa getirin hepsini. Ben biraz karanlıkta oturup kötü şeyler düşüneceğim.
La askerlik kısalıyormuş lan.
Bize yaramaz acı o ya. Yeni gelecek olanlar için o.
Yok oğlum, askerdekiler de yararlanacakmış.
Ya her sene çıkar o haber. Yalan ya oğlum, inanma ya.
İyi ki asi olmuşuz değil mi?
Evet evet, imparatorluk bok gibi. En güzeli asi olmak.
Ne oluyor lan orada?
Yürü bakayım neymiş lan?
Ya bunun beli sıktı be. Bir boy büyüğü yok mu bunun?
Ben gidip ölüm baldızının çekim gücünü devre dışı bırakacağım. Siz de prensesi kurtarın.
Tabii ya. Ah, iyiymiş vallahi bu. Ben gideyim çekim gücünü devre dışı bırakayım. Sen prensesi kurtar. Oldu be.
Allah Allah. La ne alakası var ya? Devre dışı bırakma işi daha zor. Ben sizi düşündüğüm için...
Ya bırak Allah'ını seversen. Hadi git. Hadi git tamam. Bir de zor falan diyor ya. Çocuk mu kandırıyor koyayım ya?
Bana bak, ne yapacağız şimdi? Bir planın var mı?
Var gibi gibi.
Diyor vermez, damat diyor sevmez, aklı bana ermez, kayınpeder beni ne sanıyor? Ecem diyor vermez, damat diyor sevmez, aklı bana ermez, sabrımı çok zorluyor.
Ay imdat, yetişin komşular!
Ha, ne bağırıyorsun be?
Ay bir an Oktay Kaynarca sandım seni.
Korkmayın prensesim, sizi kurtarmaya geldik. O herif kılınıza bile dokunamaz. Yürüyün gidelim.
Bunu da hallettiğimize göre gidebiliriz.
Var ol bakalım delikanlı.
Gülveyder.
Görüşmeyeli çok oluyor Hacıvan emmi.
İyi de olmuş. Şu kapuska suratını görüp de ne yapacaktım?
Ulan ben senin götünü kesmez miyim? Vay!
Ay! Ne kodumu?
Damat diyor sevmez, aklı bana ermez, kayınpeder beni ne sanıyor? Ecem diyor vermez, damat diyor sevmez, aklı bana ermez, sabrımı çok zorluyor.
Ha? Bu kim lan? Asiler bunlar, yakalayın.
Ananı koş Çibakka, koş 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 koş.
Prenses çok güzel bir isim. Ne anlama geliyor bu?
Prenses işte. Ama benim adım Yıldız.
Yıldız mı? Ha, bütün millet bir karı için kavga ediyor. O yüzden Yıldız Savaşları. Tabii ya.
Kaçın! Herkes gemiye!
Allah!
Ay ay ay!
İmdat!
Yavaş ulan ayı!
Eski gücünde değilsin Hacıvan. Karanlık taraf çok büyüdü, çok gelişti. Sen de geç bize, rahat edersin. Emekliliğin rahat geçer yani. <laughs> Alaçatı'da bir yazlık. Altına da bir Clio çektik miydi? He? Maaş ne kadar istiyorsun, onu da müzakere eder.
Aha! Asla! Ölürüm de gelmem karanlık tarafa lan!
Ulan Hacıvan, senin gibilere ne derler bilir mi? Buldun da kıllısını mı arıyorsun? Kılsız mıydı la yoksa? Her neyse. Hadi selametle.
Hayır, Hacıvan!
Bana daha gücü kullanmayı öğretecektin.
Herkes gemiye, herkes gemiye, çabuk çabuk acele edin, acele edin.
Hayır. Hacı amca!
Sabri yürü, yürü çabuk kaçmalıyız buradan.
İn midir cin midir nereye gitti lan bu? Montu da kodu gitti hıyar oğlu hıyar. Lakos mu lan bu?
Hacı amca nerede?
Kendini feda etti bizim için.
Allah taksiratını affetsin.
Sabri evladım. Güç her zaman senin içinde. Sadece ortaya çıkmayı bekliyor. Doğru zaman geldiğinde onu kullanacaksın. Güç seninle olsun.
Ay ne oluyor ayol? Biri mememi avukluyor, ne oluyor? Terbiyesiz.
Ah!
Bu gücü adam sana bunun için mi verdi? Niçin kullanıyor şuna bak.
Ulan hıyar, bari uyuyorken falan yap.